Peki, şimdi burada bir kavram vardı ki bizim için çok önemli. Neydi bu kavram? Heterojenlik. Arkadaşlarım bu heterojenlik neydi? Birbirinden farklı özelliklere sahip olmak. Şimdi ben işbirlikli öğrenmede bir grup oluşturmak istiyorum. Grup heterojen olacak. Bunu söyledik. Tamam da bu heterojenlik hangi açılardan heterojenlik? Yani hangi özellikler açısından grup heterojen olabilir? Hemen yorum yapıyoruz. Diyoruz ki bir grup başarı açısından heterojen olabilir. Öğrenme hızı açısından heterojen olabilir. Kültür açısından heterojen olabilir. Cinsiyet açısından heterojen olabilir. Sosyo ekonomik yapı açısından heterojen olabilir. Yani bana diyor ki işbirlikli öğrenme grubu hangi açılardan heterojen olmalı derse ben şu özellikler açısından grubun heterojen olmasını istiyorum. Başarı, öğrenme hızı, kültür, cinsiyet, sosyoekonomik düzey açısından heterojen olmasını istiyorum. Yalnız arkadaşlarım burada önemli faktör şu. Eğer işbirlikli öğrenmeyi kullanacaksanız bu yaklaşımda bunların hepsini bir arada bulmanız çok kolay değil. Yani mesela tamam bütün çocuklar farklı cinsiyete sahip olabilir. Bütün çocuklar farklı kültürlerden gelebilir. Bütün çocuklar sosyoekonomik... Tamam da böyle bir okul, böyle bir sınıf, böyle bir öğrenci profili bulmak çok kolay bir şey değil. Ben bunların hepsini bulamayacağıma göre mesela özel okulda öğretmenlik yapıyorum arkadaşlar. Özel okulda. Şimdi sosyoekonomik düzey çocukların birbirinden farklı değil. Ben işbirlikli öğrenmeyi kullanamayacak mıyım? Kullanacaksın. Nasıl kullanacaksın işbirlikli öğrenmeyi? Sen bunların hepsini bulamazsan bile bulmanı istediğin bir şey var. İşbirlikli öğrenmede grubun mutlaka başarı ve öğrenme hızı açısından heterojen olacak. Niye başarı ve öğrenme hızı başarı ve öğrenme hızı açısından heterojen olacak arkadaşlar? Hemen şu yorum yapın. Deyin ki aynı grubun içerisinde hızlı öğrenenler de var, yavaş öğrenenler de var. Ne olacak peki? Hızlı öğrenen öğrenci, yavaş öğrenen öğrencinin sorumluluğunu alarak onun eksikliğini ortadan kaldıracak. Amacımız çocukların yani öğrencinin birbirinden öğrenmesi, birbirlerinin öğrenmesine katkı sağlaması. Bunun için lütfen şurayı unutmayın. Biz başarı ve öğrenme hızının mutlaka heterojen olmasını istiyoruz. Kültür, cinsiyet ve sosyoekonomik düzey olursa kötü mü olur? Hayır, gayet iyi olur. Ama hiçbir şey olmazsa başarı ve öğrenme hızı ne yapacaksınız arkadaşlar? Farklı bir biçimde oluşturacaksınız diyeceğiz. Bunun için bu kavrama lütfen dikkat edelim. Tabii bu şöyle bir soruyu beraberinde getirir. Tamam, bu grupları kim oluşturuyor?
Mesela biz şöyle mi diyoruz? Çocuklar siz kendi gruplarınızı kendiniz oluşturun mu diyoruz? Hadi Ayşe sen kendi grubunu oluştur, Ahmet sen kendi grubunu oluştur, Mehmet sen kendi grubunu oluştur. Bunu derseniz şöyle bir sıkıntı olabilir mi? Arkadaşlar yorum yapalım beraber. Şimdi Ayşe sen kendi grubunu oluştur. Ya da A sen kendi grubunu oluştur. Tamam, A kendi grubunu oluşturur ama kimi seçer sanki? Kendisine en yakın hissettiği arkadaşlarını seçmez mi arkadaşlar? Bu da neye sebep olabilir? Bu da neye sebep olabilir? Bazı öğrenciler eğer o gruplardan dışlanmışsa, izole edilmişse o çocuklar gruplarda kendilerine yer bulamazlar. Bak, yer bulamazlar. Bunun için unutmayın, grupları oluştururken öğrencilerin fikirleri alınarak, tekrar söylüyorum burayı. Grupları oluştururken öğrencilerin fikirleri alınarak kim tarafından oluşturulmalı gruplar? Öğretmen tarafından oluşturulmalı diyeceğiz. Öğretmen. Bu çok çok önemli. Yani burada son noktada grupların oluşturulmasında aktif olan kişi öğretmen. Ama nasıl? Öğrencilerin düşüncelerini alınarak. Hiçbir şekilde öğrenci düşüncelerini almazsanız bu da bir sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Yani öğrenci kendini biraz daha dışlanmış ve dışarıda hissedebilir ki bu da bizim çok istediğimiz bir şey değil. Buna da lütfen dikkat edelim. Peki bu soruda ne düşünürüz bakalım burada? Şimdi küs öğrenciniz var aynı sınıfın içerisinde. Küs. Küs öğrenciler şurada işbirlikli öğrenme içerisinde aynı grup içerisinde yer alır mı? Bir düşünelim arkadaşlar. Aynı grup içerisinde yer alır mı? Şimdi aklımızdan geçebilecek senaryolar. Küs öğrenci küsse ben bunları aynı gruba koyarsam barışabilir. Bu bir düşünce. Küsse bunlar daha da küsebilir. Küsse bunlar birbirlerinden bilgi saklayabilir. Bak bir sürü düşünce geçiyor aklımdan. Arkadaşlar küs öğrencileri mümkünse aynı işbirlikli öğrenme grubunun içerisine almayın. Almamalıyız. Niye almamalıyız arkadaşlar? Bak bunlar küsse grup içindeki dinamikler ne yapacaktır böyle bir durumda? Etkilenecektir. Eğer grup içindeki dinamikler bundan etkilenirse o grupta ne olmayacaktır? Olumlu bağlılık. Bir grupta olumlu bağlılık olmazsa zaten işbirlikli öğrenme olmaz. Bunun için arkadaşlar unutmayın. Küs öğrenciler aynı grup içerisinde yer almaz. Bunlar genelde barıştırılır ya da bir akran arabuluculuğu metodu sağlanarak sorun çözülür. Ardından çocuklar grubun içerisine alınır, uygulama gerçekleştirilir arkadaşlarım, tamam mı? Buna lütfen dikkat edelim istiyoruz. Önemli. Peki daha farklı bir yerden bakalım beraber. Şimdi Türkiye'de eğitim sistemimizi düşünüyoruz ya arkadaşlar hep. Biz 2005-2006 yılında yapılandırmacılığa geçtik. Tamam. Ama bizim 2005-2006'dan önce ya da önce sonrasını söyleyeyim isterseniz size. 2005-2006'dan sonra kullandığımız sistemin adı İşbirlikli öğrenme. Yani çağdaş. Ama biz 2005-2006'dan önce de işbirlikli öğrenme çok benzeyen bir yaklaşım kullanıyorduk arkadaşlar. Mesela oturma düzeni benziyordu, cinsiyet benziyordu falan benziyordu ama şimdi biz buna işbirlikli öğrenme demiyorduk. Bu gelenekseldi. Bak, işbirlikli çağdaştı, bu gelenekseldi. Bunu geleneksel kılan nokta neydi? Arkadaşlar bu sistemin adı küme düzeniydi. Küme. Yani 2005-2006'dan öncekinin adı küme, 2005-2006'dan sonrakinin adı işbirlikli öğrenme. Farkı ne? Bak farkı şu değil. Oturma düzeni aynı, işte kümede düzeninde oturuyorlar, 4-6 kişiler, cinsiyete dayalı bir heterojenlik var. Ama bir fark var. Ne biliyor musunuz o fark? Geleneksellikle çağdaşlık arasındaki fark buradan kaynaklanıyor işte. Unutmayın, geleneksel kümede gruplar homojen. Ne açıdan homojen? Başarı ve öğrenme hızı açısından. Hani şöyle bir şey var ya arkadaşlar. Başarılılar grubu, başarılılara yakın grubu, orta düzeydekiler grubu, siz tembeller grubu. Homojen bir grup. Burada grubun homojen olması ciddi bir eleştiri konusu. Peki işbirlikli öğrenmede ne var? İşbirlikli öğrenmede gruplar homojen değil, gruplar heterojen. Heterojen. İşte bunun için zaten işbirlikli çağdaş. Yani biri diğerinin sorumluluğunu ne yapabiliyor? Alabiliyor. Peki sadece bu mu? Hayır. Arkadaşlar çok iyi hatırlayacağınız üzere geleneksel kümede öğretmenler ne yapardı? Öğretmenler gelir, görevler dağıtılır derdi. Görevler dağıtılır. Görevlerin dağıtılması ne demek? Öğretmenim, 5 tane öğrencim var. Sen yazıcısın, sen sözcüsün, sen lidersin, sen bilgi toplayıcısın. Ne olurdu? Herkesin tek bir görevi olurdu. O görev aksadığı zaman da grubun başarısı ne yapardı? Düşerdi. Ama çağdaş işbirlikte bu yok. Çağdaş işbirlikte görevler dağıtılmaz. Ne yapılır çağdaş işbirlikte? Çağdaş işbirlikte öğrenmede görevler paylaşılır. Farkı ne? Hocam görevler paylaşılır demek şu. Yazıcı, sözcü, lider, bilgi toplayıcı falan falan yok. Yazı mı yazılacak? Herkes bölüm yazar. Sunum mu yapılacak? Herkes bir bölümü sunar. Dikkat! Liderlik mi var? Herkes liderlik görevini kendi arasında paylaşır. Yani senin görevin ya da benim görevim diye bir şey yoktur. Bizim görevimiz vardır. Ve dolayısıyla bu çalışmada senin başarın ya da başarısızlığın diye de bir şey yoktur. Başarısızlık varsa bu kimindir? Grubundur. Başarı varsa bu kimindir?
Grubundur. Bunun için bir öğrenciyi asla bu sistemin içerisinde suçlayamazsınız arkadaşlar. Bu çok önemli bir anekdottur. Bunu lütfen unutmayın. Hemen şunu ekleyin o zaman oraya. Geleneksel kümede liderlik, bak liderlik, görevler dağıtılırsa bir kişi karar veriyor. Ama çağdaş işbirlikli öğrenmede liderlik de dahil olmak üzere her şey paylaşılıyor. Liderlik paylaşılır. Liderlik paylaşılır demek, bütün öğrenciler liderliği dönüşümlü olarak kullanır demektir. Bu da neye sebep olur arkadaşlar? Her öğrencinin liderlik vasıflarının gelişmesine sebep olur. Her öğrencinin karar verme becerilerinin ve stratejilerinin gelişmesine yardımcı olur demektir. Bu çok önemli bir ayrıntı aslında. Dikkat. Ve yine belki de önemli fark. Rekabet diye bir olgu var. Rekabet. Şimdi rekabet. Şimdi geleneksel kümede rekabet var mı? Bir düşünün bakalım, geleneksel kümede rekabet var mı? Şimdi var. Nasıl bir rekabet var biliyor musunuz arkadaşlar geleneksel kümede? Geleneksel kümede hem gruplar arası rekabet var. Bak rekabet hem gruplar arası hem de aynı grupta bulunan bireyler arası rekabet var. Bireyler arası. Gruplar arası rekabete bir lafım yok. Olabilir. Ama bir işbirlikli öğrenme grubunda bireyler arası rekabet varsa, bak dikkat, bireyler arası rekabet varsa o işbirlikli öğrenme grubunda olumlu bağlılık yok demektir. O zaman olumlu bağlılık yoksa zaten o grup bizim için işbirlikli grup değildir. Bunun için gruplar arası rekabette var, bireyler arası rekabette var. Hangisinde? Geleneksel kümede arkadaşlar. Bu zaten bizi rahatsız eden nokta. Ama çağdaş işbirlikliğe bir dikkat. Çağdaş işbirlikte rekabet var ama nasıl bir rekabet? Tabii ki bireyler arası değil. Nasıl bir rekabet arkadaşlarım? Çağdaş işbirlikte rekabet gruplar arası şeklindedir. Gruplar arası. Ve bunu şöyle yapın. Mesela öğrenciye şöyle bir sıralama da yapmayın. Mesela işte 70'in üstünde alan sen birinci, sen ikinci, sen üçüncü demeyin. Bunu da çok doğru kabul etmiyoruz. Mümkünse şöyle deyin. Bir baraj koyun, bir kıstas. Deyin ki 70. 70. Bu çalışmadan 70 puanın üstünde alan herkes ödüllendirilecek deyin. Bu da öğrencinin motivasyonu, gruplar arası rekabeti ne yapacaktır arkadaşlar? Arttıracaktır. Bak, öğrenci sıralamak da yanlış.
Siz birincisiniz, siz ikincisiniz, siz üçüncüsünüz demek çok doğru bir anlayış değildir. Siz genelde bir kıstas koyun. Öğrenciniz bu kıstası geçtiği takdirde arkadaşlar onları ödüllendirin. Bu da bireyler arası rekabeti azaltacak. Hangi rekabeti arttıracaktır? Gruplar arası rekabet anlayışını arttıracaktır diyeceğiz. O zaman şunu rahatlıkla söyleyebilirim. İşbirlikli öğrenme çağdaştır, küme ise gelenekseldir. Küme neden gelenekseldir? Yarışçı ve rekabetçi bir sistemi beraberinde doğurmuştur arkadaşlarım. Yarışçı ve rekabetçi bir sistemi beraberinde doğurduysa benim bunu kabul etmem de çok fazla mümkün değildir diyeceğiz. Çok çok önemli. Artı. Bir de bunun değerlendirme safhası var. Yani ben bir işbirlikli öğrenme grubunu değerlendirmek istiyorum diyelim ki arkadaşlar. Mesela benim 4 ila 6 kişilik bir işbirlikli öğrenme grubu var. Ben bu işbirlikli öğrenme grubunu değerlendirirken iki tane kriter kullanacağım. Bir, bireysel değerlendirilebilirlik. Bireysel değerlendirilebilirlik. İki, eşit başarı fırsatı. Bireysel değerlendirebilirlik ve eşit başarı fırsatı iki tane kavram. Arkadaşlar nasıl değerlendireceğiz? Bireysel değerlendirebilirlik ve eşit başarı fırsatıyla bunu beraber düşünelim. Yani buradaki mantık ne? Bireysel değerlendirebilirlik ne? Eşit başarı fırsatı ne? Bunu bir görelim. Şimdi grupta 6 tane öğrencim var. 6 tane öğrencim. Bu öğrencilerden her birinin, dikkat, ben öğretmen olarak gruba yaptığı bilişsel ve duyusal katkıyı puanlamalıyım önce arkadaşlar. Ama nasıl? Bireysel. Ne demek bireysel? Siz bu gruba bireysel olarak ne gibi bir katkı yaptınız? Kaytaran öğrenci miydiniz? Mükemmelliyetçi öğrenci miydiniz? İşbirlikli öğrenci miydiniz? Bu benim için önemli. Mesela diyorum ki bir numaralı öğrenci sen bu çalışmadan 60 aldın. 2 numara 70 aldın. 3 numara 80 aldın. 4 numara 90 aldın. 5 numara 100 aldın. 6 numara 80 aldın. Şimdi her öğrenciye çalışmaya yaptığı katkıdan dolayı bireysel bir puan verdik arkadaşlar. Şimdi bu mantığa göre çalışmada en düşük puan alan öğrenci en başarısız profil gibi duruyor. Kim o öğrenci? Bir numaralı öğrenci değil mi? Mantıken. Ama bizim işimiz bireysel puanlardan çok grup puanıyla. Yani benim bu bireysel puanları neye çevirmem lazım? Grup puanına. Nasıl çevireceğim grup puanını arkadaşlar? Aritmetik ortalama alıp grubun puanını belirleyeceğiz. Mesela 60, 130, 210, 300, 400, 480.
486'ya böldüğümde kaç çıktı puan ortalaması? 80 puan çıktı. 80. Şimdi dikkat. Bu grubun bu çalışmadan aldığı puan 80 puan. Hocam 100 alan öğrenci de 80 aldı. Bak 100 alan öğrenci de 80 aldı. 60 alan öğrenci de 80 aldı. Şimdi dikkat. Burada bir adaletsizlik var mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir düşünün bakalım. Burada bir adaletsizlik var mı? 100 alan da 80 aldı, 60 alan da 80 aldı. Şimdi aklımızdan geçenler ne olabilir? Hocam tabii burada bir adaletsizlik var. Çocuk 100 almıştı, puanı kaça düştü? 80'e. 60 almıştı, puanı kaça çıktı? 80'e. Yani çocuklar burada bir kazanan var, bir kaybeden var gibi duruyor diye düşünüyorsunuz. Olabilir. Ama arkadaşlar yanlış düşünüyoruz. Niye yanlış düşünüyoruz? Burada öğrenciler aslında birbirinin sorumluluğunu almayı öğrendiler. Niye? Tamam da bu çocuk 60 aldıysa, bak dikkat, 60 aldıysa hani senin başarın ya da başarısızlığın yoktu? Hani biz gruptuk? Hani liderliği paylaşacaktık, her şeyi paylaşacaktık, sizin eksiğinizi biz giderecektik, birbirimize çalışacaktık. Olmamış. Bu çocuk 60 almışsa bunda herkesin suçu yok mu? Var. O zaman bu çocuk 60 almışsa bunun cezasını sen de çekeceksin, kusura bakma. Benim mantığım şu. Ödül de ceza da kime ait? Gruba ait. O zaman grubun bu çalışmadan aldığı puan 80. Buradaki mantıkla şunu düşünün arkadaşlar. 80 grubun puanıdır. 80 grubun başarısıdır. 80 grubun başarısızlığıdır. Bunun için aritmetik ortalama hesabıyla ben bu puanlamayı rahatlıkla kullanabilirim. Bundan yararlanabilirim. Dikkat, önemli. Hatta hemen şunu düşünün. Diyeyim ki burada 60 alan öğrencinin puanının 80'e çıkması onu motive edecektir. Onu daha da işin içerisine katacaktır. 100 alan öğrencinin puanı da 80'e düştüğünde o da bir sonraki çalışmada arkadaşının eksiğini gidermeyi ve sorumluluk almayı daha fazla önemseyecektir. Bunun için lütfen dikkat, burada herhangi bir adaletsizlik kavramı söz konusu değildir. Bireysel değerlendirebilirlikte bireysel puan veriyoruz. Eşit başarı fırsatıyla grubun puanını aritmetik ortalamaya çevirip uygulamamızı tamamlıyoruz arkadaşlarım. Burada ne dedik? Bireysel değerlendirebilirlik ve eşit başarı fırsatı ismini verdik. Anlaşıldı mı? Önemli, unutmayın.